Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizi figürler dizisiyle karşılamak isterdim ama maalesef artık figürler dizisi tutmadığı için yeni dizi sinematik aleme başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Şimdi karakterleri tanıtmaya geçelim. Bu gördüğünüz Reddy, kendisi çok heyecanlı ve aksiyon sever. Hepinize selam arkadaşlar. Yeni dizimiz hayırlı olsun. Bu gördüğünüz Cookie, kendisi panik yapmayı sever ama çok tatlı biridir.
Selam arkadaşlar.
Bu Leo insanları eğlendirmeyi sever.
Arkadaşlar, tuvaletteki ona ne denir? Sifon.
Bu gördüğünüz Mini, kendisi kibar, çalışkan ve çok düşüncelidir. Merhaba arkadaşlar, ben sizi çok seviyorum. Bu gördüğünüzün ismi Uykucu. Kendisi ayrıca çok tembeldir. Uykucu, uyan. Yine mi uyudun? Tanıtımdayız. Bu gördüğünüz Aybo, kendisi çok duygusaldır. <laughs> Aybo, yine mi ağladın? Bu gördüğünüz Marco, kendisi çok agresif ve sinirlidir. Arkadaşlar, karakterlerimizi gördünüz. Şimdi sizi filmle baş başa bırakıyoruz. Good seyirler. Hayvanat bahçesi gezisi. Nyam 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 nyam.
Arkadaşlar ya, evde canımız çok sıkılıyor.
Evet ya. Cookie çok haklı. Arkadaşlar, benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Nedir? Hayvanat bahçesi gezisi. Bu çok iyi bir fikir ya. Bence de çok iyi. O zaman herkes kıyafetlerini giysin. Saat 1'de çıkalım. Hadi çıkalım. Ama Cookie nerede?
Geliyorum, geliyorum.
Cookie, nerede kaldın?
Kıyafetimi seçemedim.
Tamam, hadi oyalanmayın da çıkalım. Vın. Vın. Vın.
Ben buraya bayıldım.
Aa, uykucu nerede?
Uykucu evde uyuyor. Ben ona gelmeden önce sordum. O gelmek istemedi.
Hadi gezelim. Bu at çok tatlı ya.
Ben de çok beğendim valla.
Hadi diğer hayvana geçelim. Bunun başında çok durduk. Ya bu çok tatlı. Artık benim en sevdiğim hayvan tavşan. Hadi diğer hayvana geçelim. Ya çok
Ya bu çok tatlı.
Duyduğuma göre bu çok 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 nadir bir türmüş.
Ya gerçekten mi? Nerede bulunuyormuş?
Bunu Makedonya, Meksika, Avustralya'dan getiriyorlarmış. Wow.
Diğer hayvana geçebiliriz çünkü buna çok baktık. Wow, ne kadar güzel.
Ya çok tatlı.
Bence o kadar da sevimli değil. Arkadaşlar, hava çok karardı. Yarın da bakamadığımız hayvanlara geliriz. Haydi gidelim. Oh, eve geldik. Hemen uyuyalım. Arkadaşlar, yeni dizimizi beğendiniz mi? Beğendiyseniz diğer bölümde görüşürüz.